Emeklilikte prime takılanlar uygulamanın en kısa zamanda düzeltilmesini bekliyor. EYT yasasında yüz binlerce EYT'li prime takıldılar. Bu hak toplumumuzun en büyük maddi güvencesidir. EYT'den faydalananlara yakın sayıda prim gününe takılan insan olduğunu düşündüklerini dile getiren Türkiye Emekliler Derneği Kütahya Şube Başkanı İlhan Bintez, 8 Eylül 1999 tarihinden geçerli olan 4447 sayılı yasa ile yürürlüğe giren uygulamayla da bazı kimseler EYT yasasında prim gününe takıldılar. 506 sayılı yasaya göre kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl sigortalılık ve 5000 prim gün ödendiğinde emeklilik hak ediliyordu. Şimdi EYT yasasıyla 4447 sayılı yasanın getirdiği yaş sınırı kaldırıldı. Aynı yasanın getirdiği 5975 güne kadar gereken prim gün talebi 5000 gün olarak düzenlenmediği için çok sayıda insan emekli olamıyor. İş hayatına başladığınız tarihteki uygulamadan yapılan değişiklikle yaşı kaldırıp prim gün sayısını düzeltemediğiniz takdirde birçok hak mağduru yaratmış olunuyor. EYT'den faydalananlara yakın sayıda prim gününe takılan insan olduğunu düşünüyoruz. Uygulamanın en kısa zamanda düzeltilmesini bekliyoruz dedi.